Günaydın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gündemi aktarayım. Çok önemli haberler yok ama yine de olanı aktarmaya çalışayım ben size. Öncelikli olarak Covid vakası 102 bine ulaştı. Herhangi bir kısıtlama gündemde yok ama okulların açılmasıyla birlikte bu çok çok daha hızlı artabilir. Okulların açılması açıkçası biraz bana problem gibi geliyor. Bununla alakalı bu hafta okullar açılacak. Ne karar verilecek bilmiyoruz tabii. Benzin 39, motorun 32 kuruş zam yapıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Akbank'ın bilançosu geldi arkadaşlar. Akbank'ın 4 milyar 95 milyon bilanço beklenirken 4 milyar 780 milyon bilanço geldi. Olumlu bir bilanço. Zaten bunun için bir gün öncesinden, yani pazartesi günü bir %3'lük yükseliş vardı hatırlıyorsanız. Dün hafif bir kar satışı geldi. Bugün yani bu bilançoya yolculuk devam etmesi lazım. Beklenti üstü bir bilanço. En azından şu üst banda gelmesi gerekiyor. Hatta burayı kırıp eski zirvesini, yani 8.75'i test etmesi beklenir. Bence çok iyi bir bilanço. Yani şöyle yapabiliriz. Şurada şöyle bir yatay direnç var. Şu anda buraya takılıyor. Yani bir önceki çeyrek bilanço 3 milyar 210 milyon iken şu anda böyle bir bilançonun gelmesi açıkçası gayet olumlu gözüküyor. Kısa vadeli pozisyonda 8.75 sanki gerçekçi bir hedef olarak karşımıza çıkıyor.
Daha sonra QNB Finans ve Karfa'nın bilançoları var. Yani iyi bilanço, kötü değil diyelim. Yani çok aman aman bir bilanço değil. Üçüncü çeyrek 46 milyondan 73 milyona çıkmış. QNB'nin bilançosu bir tık daha iyi. Karfa'nın bir önceki çeyrek 30 milyonmuş, 36 milyon gelmiş. Çok aman aman bir olay yok. Bugün Garanti Bankası'nın bilançosu gelecek arkadaşlar. Beklenti 3 milyar 800 milyon. Burada da şöyle bir 4,5 falan gelirse Garanti'de de bugün, bakın bugün Garanti'de pozitif hareket beklenebilir. Bilanço gelecek diye. Garantide yukarı yönlü pozitif hareketler görebiliriz bugün. Buradan dönüp adım adım burada da şöyle bir yatay dirence, yani 12-16'ya doğru bir hareketlenme olabilir. Beklenti biliyorsunuz önceden satın alınıyor. Bayrak firması %324 bedelli sermaye arttırımı başvurusu yapmış. Hisse zaten aşağı doğru gidiyor. Bunu muhtemelen yeni yapmamıştır. Daha önce mi yaptı? Haber yenileme bir haber mi bilemiyorum ama. Şöyle bir daha basalım. Şu kopma yeri sanki 1 Şubat, burada ta Kasım'da Ekim'de burası mı? Evet, daha önceden yapılmış bir açıklama bu. Ha, dünkü zaten işte. Dün 27 Ocak'ta sermaye tavanı arttırılmış. Şimdi bedelli geliyor. Demek ki arkadaşlar sermaye tavanını arttıran şirketlerden tırsmak lazım. Bedelsiz de gelebilir. Karlılığı yüksekse bedelli de gelebilir. Burada da bedelli bittikten sonra bakmak lazım açıkçası. Başka bakalım neler var. Hisse geri alımları var ufak tefek. Türk İlaç'ta Ocak ayında Türk Flex marka serumların satışlarıyla alakalı 8.6 milyon toplam ihale almış.
Onun dışında Orma firmasında mevcut tutkal üretim tesisi kapasitesinin arttırılması ve verimliliğinin arttırılması maliyeti azaltmak üzere 53 bin ton yıllık kapasiteli formaldehit üretim tesisi yatırımına başlanması için sürecin başladığı açıklanırken yatırımın 5,6 milyon dolar tahmini maliyetiyle yaklaşık bir yıl içerisinde tamamlanması ve projeye ilişkin ÇED sürecinin başladığı belirtildi diyor. Bir yatırım haberi var Orma firmasında. Bu da zaten sürekli yükseliyor açıkçası. Burada yine bakılması gereken ne? Mevcut yatırımla kapasite yüzde kaç artacak? Ciroyu nasıl etkileyecek? Bunlara bakmak lazım. Yoksa yani her yatırım haberi şirketlerde böyle muazzam süper bir şey olmaz. Mevcut kapasitesi 25 bin tondur. Artı 53 bin ton daha katkı gelecektir. O zaman çok önemli bir haber olur. Bakalım burada yazmış mı? Mevcuttaki. Mesela demiş. %37. %37 mi arttırıyor acaba? Neyine %37 demiş? İşte bakmak lazım. Gerçi ben bu şirkete yatırım yapmam ama yani ilgilenenler olursa. Ama olumlu bir gelişme yani. Geçen yine bir yerlerin sözleşmesi falan filan yine bir şeyler bir şeyler karıştırıyor. Bu Gesan sürekli haber akışı var ama hareket yok. Yine İHA'ya girilerek en avantajlı teklifin verildiği 106,9 milyon TL sözleşme bedeli iş için 10 gün içerisinde sözleşme imzalanacağını açıkladı. Hadi bakalım. Gesan bu sefer sözleşme imzalayacak. Amcası. Bu sefer bir şeyler yapacak sanki. Şurada yatay direnç var arkadaşlar. Bu yatay direnç kırılması lazım. Sonra buradaki yatay direnç var. Buraya gelecek. Sonra buradaki yatay direnç var. Sonra buraya gelecek. Bakın adım adım bu hissede düşen falan çizilmez. Anca yataylar çizilir. Gesan eğer birazcık adam olursa millete para kazandırır. Yoksa sürekli ihale haberi geliyor ama ortada hareket yok. Egen ÇED başvurusu yapmış. Onun dışında ama adam akıllı çok başka bir haber yok arkadaşlar. Gelelim endeksimize. Şimdi Amerika piyasaları pozitif. Amerika piyasaları ile alakalı açıkçası bir problem gözükmüyor. Bizler zaten geride kaldık. Yani gerçekten çok geride kaldık. Onun için biraz gaza basmamız lazım. Yani en azından şurayı bir görmemiz gerekiyor. Burayı niye göremedik hala? 2335.
Şu an 2263'teyiz. 2335 bölü 2264 dediğimiz zaman en az bir %3'lük bir marj aralığımız var bizim yani. Bir %3'ü atmamız lazım yukarı. Ondan sonrasına bakacağız ama şu %3'ü bir görmemiz gerekiyor. Bankacılık sektöründeki iyi bilançolar burayı yukarı iteklemesi gerekiyor. İşte havayolu şirketleri gelecek falan. Burada bir kopuş yaşanması lazım. Bakalım sabırla, bu iş sabır işi. Sabırla bekliyoruz güçlü bir atak. Bilançolar gelmeden önce bir hareketlilik oluyor. Bilanço gelince bir kar satışı gibi bir durum olabilir ama ardından yükselişe devam eder iyi bilançolarda. Onun için bilançoları da hemen anlık fiyatlamaya çalışmayın. Tabii Viop tarafında trade edersiniz. Bilanço dönemleri Viopçular için önemli bir dönemdir arkadaşlar. Çünkü bilanço hareketlilik getirir. Hareketlilik de trade edilir. Onun için önemli bir referans. Bir de iyi kötü diyebileceğin ortada bir rakam oluşunca bunu yorumlamak tabii daha kolay olacak. Şimdilik diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım trade eden arkadaşlar olsun, yatırımcı arkadaşlarımız olsun, para kazanmasını başarabilirler. Piyasaya karşı terste kalmayın yeter arkadaşlar. Yani hangi hissenin bilançosu ne zaman gelecek bunları aracı kurumunuzdan öğreneceksiniz arkadaşlar. Aracı kurumlarınıza mesaj atın, bilgi işte isteyin, bilançolarla alakalı tahmin bilançolarını isteyin, internetten araştırın. Google amca, bakın Google amca artık Google amcamız bizim biliyorsunuz yani. Sorun Google amcaya, o size bir sürü bilgi aktaracaktır. Hepinize iyi günler, bol kazançlar, görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.